Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle birlikte Temu'dan aldığım gizli bölmeli kalem kutuma bakacağız. Bir de yanında aldığım malzemelerimi de göstermek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle şurada bir şifresi var arkadaşlar. Benimkinin şifresi yetmiş altı. Şurada şunu itip tutuyoruz arkadaşlar. Hop, bu bölmemiz açılıyor. Gördüyseniz. Şimdi böyle bir tane tuşumuz var. Burada kalem tıraşımız var arkadaşlar. Kalemimizi açabiliriz. Sonra buradan da kalemimizin çöplerini boşaltabiliyoruz arkadaşlar. Sonra buradaki tuşla bir tane bölme daha var şurada. Bunun içine de bir şeyler koyuyorsunuz. Arkadaşlar bu tuşla da kalemlerinizi dizdiğinizde görebilmek için böyle havaya kalkıyor. Şimdi şurada burasına da silgi koyuluyor. Şimdi ben gösterdiğim bölmelerin arka kısmında da birazcık bölme var. Buradan böyle mesela günü ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayın kaç olduğuna bakabilirsiniz. Sonra buradan yine böyle çektim, tuttum ve açtım arkadaşlar. Burada da bir tane yerimiz var. Şimdi burasının özelliği de şu ki böyle kalemler var ya arkadaşlar. Şöyle arkasında silgi olan kalemler. Bunlarla yazı yazabilirsiniz. Mesela ben güneşli her şeyi yazıyorum arkadaşlar. Bir tane de güneş çizelim küçük. Sonra da niye çizdiniz diyeceksiniz. Burada silgimiz var. Bu silgiyle silebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok kolay bir şekilde. Şimdi ben arkasından eşyalarımı dizmeye başlayacağım. O anda da size göstereceğim arkadaşlar. Buraya zaten koyacağım bir şey yok. Şöyle buraya yine Temu'dan aldığım küçük, küçük, tatlı mı tatlı milkshake'lerimi koyacağım. Buraya avokadoluyu koyayım. Buraya muz.
Buraya şeker hamurlu bir tane havuç ve lollipoplu milkshake'imizi koyalım. Buraya kivili milkshake. Buraya da, buraya da yine avokado milkshake. Kapağını kapattık arkadaşlar. Şimdi yine tık açtık buraya. Burada bu arada okul takvimi de var. Buradan da işaretleyebilirsiniz. Yine buna bastım. Kalemlerimi, ay pardon, kalemlerimi şöyle sırayla dizeceğim. Gördüğünüz gibi. Böyle bir tane arkadaşlar renkli bir kalemimiz var. Şöyle küçük defterimizin içine koyup gösterebilirim. Bakın. Durun arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle renkli renkli boyuyor. Bunu da buraya koyuyorum. Kapattık. Şimdi buraya çıkan bölmemizi, silgimizi koyuyoruz arkadaşlar. Yine burada da günü ayarlıyoruz. Günün kaç olduğunu bakıyoruz. Buraya siz sticker yapıştırabilirsiniz bu arada. Ben yapıştırmıştım. Yine tık açıyoruz. Şöyle bu bölmemize de bir tane kalem koyalım mesela. Şöyle mi yapsak diye düşündüm. Acaba arka bölmemizdeki renkli kalemi alıp böyle bir tane özellikli kalemimiz var. Bunun da özelliğini göstereyim bu arada. Böyle elimize mesela bir şey çiziyoruz. Görünmez bir şey. Sonra böyle bakınca gözüküyor. Kamerada tam gözükmüyor olabilir. Onu da buraya koyduk. Arkasına geçiyoruz. Hop, açtık. Şimdi bunu buraya koyalım. Şöyle. Arkadaşlar. Bunu da buraya.
Şöyle. Seninle kurbağalı şeyimizi koyalım. Bu bir hesap makinesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkasında da bir tane şöyle bir oyun var arkadaşlar. Bunu oynayabilirsiniz dilediğiniz gibi. Sonra koy diyoruz. Bu arada hesap makinesi kendi kendine kapanıyor. Uzun süre açık durduğu zaman. Böyle bantlarımızı koyalım. Şöyle. Bu arada şunu bir şey daha yapayım. Tamam. Şimdi bu böyle. Bunu da koyalım. Böyle ördeklerimiz var. Bu ördekleri böyle yan olarak diziyorum. Size gösteriyorum. Arkadaşlar, kalem kutumuzun özellikleri böyleydi. Bir de böyle bir tane göstermek istediğim bir tane box yapan bir kalem var. Şöyle mesela. Bakın. Böyle koyulabiliyor. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar.